İlkses T V ekranlarından iyi günler. Cumhurbaşkanı Erdoğan en düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz T L'den on bin liraya yükseltti. Bakalım emekliler bu maaş durumundan memnun mu?
on bin lirayla geçinme imkanı var mı? Yok. Onun için hiç söylemeye gerek yok. Maalesef yani sürünüyoruz, yaşamıyoruz, sürünüyoruz. Acı.
Emekli maaşını alıyorum, ev sahibine veriyorum. Hep alçak sürünme, sessiz yani kimseye bir şey diyemiyorsun. Zaten desen hapı yutarsın.
Biz ikimiz de emekli memuruz.
Subay emeklisi, öğretmen emeklisi bizim için normal yani. Ama diğer arkadaşlar zor durumdalar.
Zamdan bir şey anlamadık yani. Ev kirası bilmem ne.
Ne olursa olsun emekli maaşları çok düşük. Sen uzaya şeyi şeyi gönder, füzeyi. Ben ha burada aç susuz yaşakta su. Ne yapayım? Millet aç susuz sefil. Yaşıyoruz yalandan.
Ek gelirlerimiz var ufak tefek, onlarla geçiniyoruz. O yetmesine imkan yok. Var mı? Emekli olmayın. Devam edin bir işlere çalışmaya bakın.
Ben Şubat ayında emekli maaşımı alacağım. Şu anda mesela şurada yazıyor. Bir bot üç yüz elli. Maaşa zam mı gelmeden evvel iki yüz liraydı. İşte buyurun üç yüz elli lira. Ben çocuğuma, torunuma nasıl alayım?
Devletimizden Allah razı olsun. Durumumuza göre hareket ediyorlar.
Vallahi şu anki dünya global olarak düşünürsen her taraf yanıyor cayır cayır. Enflasyondan dolayı yanıyor. Ha biz de isteriz ki burada yağı üç liraya yiyelim, içelim. Suyu bir liraya alalım, ekmeği iki liraya alalım. Ama şu an dünya lojistik merkezi olarak dünya kendi kendine kavruluyor zaten.